Bir gün genç bir adam bir bilgeye başarının sırrı nedir diye sormuş. Bilge adam genç adamı deniz kenarına götürmüş ve suya girmesini söylemiş. Genç adam şaşırmış ama itaat etmiş. Bilge adam genç adamın ensesinden tutup suya bastırmış. Tam boğulacağını anladığı esnada ayağa kaldırmış ve genç adam nefes nefese kalmış. Bilge adam sorar. Az önce en çok neyi istedin? Genç adam cevap verir. Nefes almayı der. Bunun üzerine bilge adam başarmayı da nefes alacak kadar iste demiş. Eğer bir şeyi gerçekten nefes alacak kadar isterseniz bir yolunu bulursunuz. Hayatınızdaki engelin içinden, üstünden, altından, etrafından dolaşarak o engeli aşmanın bir yolunu bulursunuz. Eğer gerçekten isterseniz. Neyi nefes alacak kadar istersiniz? Anlamlı bir nedeniniz olursa, sizi gecenin üçünde ayağa kaldıracak nedeni bulursanız sizin için hayatta hiçbir şey engel değildir. Kendine iyi bak.